Bir oyun daha kazanırsak bin altı yüz olacağım.
Sonra da gidiyoruz. Allah'ım bir çıkamadım de bana. Ne oynasak ki?
Ne yapıyor lan bu? Bence yanlış oynadı.
Bence de yanlış.
Aynen gel oraya. Oraya da gel. Ee, al fil.
Ee,
Alma lan fili. Almasan da olurdu ha. Çok at.
şu fil var ya o kadar. Acaba
B, B altı sürsen. B altı, B altı sürmen lazım.
B nerede? B altı. B altı mı?
Evet.
Sürdüm, sürdüm, aldım. Ya başka bir bir şey yapmam.
Ha, süremiyorsun B altı şu an. Aynen oraya zıplamayı dene. Muhtemelen B... Ha zıpla. Zıpla oraya. Geri dönemiyor muyuz?
Bunu süreyim ki, bunu süreyim ki ama aşağı inerse yine motherfucker olurum.
Aynı, hayır atla alıyorsun o zaman.
Öyle bir şey.
Atla alıyorsun o zaman.
Piyonu iner oğlum. Vezir inmez.
Ha tamam. Tamam öyle sür.
Şunu açarsam piyonu iner ondan sonra Allah
Tamam. E, Evet evet.
uğraştır vatan hainiyle.
İki sürsen
İki sürdüm.
piyonla al. Tamam. Ne oldu ki şu an?
Adamın şurayı bozduk hemen.
At B yediye dön bence. At B yedi. Ha orası da güzel orası. Aynen. B beş sür. B beş. Çok güzel.
Yine hemen kapandı. İlla şey, şu an yapıyorum şey yap.
Ee, o fili B yediye çık. B yediye. Oraya mı çıkacaksın? Tamam oraya çık.
Süreceğiz.
Tamam. Hayır piyonla piyonla.
Hangisi
Piyonla.
Evet.
Aa bak ya B yediye çıksaymışız fili piyonu kaybediyormuşuz. Doğru yere çıkmışsın fili. B ile alacaksın.
Ondan mı?
O piyonu sürmeye çalışacak şimdi o.
Onu kapatacağız.
Orayı kapatamazsın at bakıyor. Aynen o veziri oraya gel.
Fazla da takla.
Fili gel. Şey, be- e, kaleyi ka- vezirin arkasına gel. Şu diğer kaleyi. Ama o zaman olmuyor ya. Köşedeki kaleyi gel vezirin arkasına.
Acaba kaleye koysam yer mi ki ya? Kaleye çiftleyeceğim.
Çiftletmez ya.
Görüyor
Eğer öyle yaparsa B eğer almazsa B yedi al. Alacak dedim ben. Kale B sekiz, kale B sekiz. Zaman kaybediyorsun. Kale B sekiz. Evet. Üste gel. Aynen. Gel. Bence şu an şu an durum iyi bence.
Bundan aşağı alacağım ya.
Fil kapat. Ha, o da güzel.
Görecek arkadaşlar. Evet.
Geri gel E sekiz.
Zaman
Gel gel.
buraya gelecek.
F altı sür. Nasıl fikir?
Direkt vuracağım abi. Zaten şuralar full kapalı ya. Şununla bir tane vuracağım.
Vezirle mi vuracaksın?
Ha, vuracağım. Vuramam.
Vurdurtmadı. Hmm. F altı sür.
Gitsem ne olur ki ya?
Sür sür. Ben onu demiştim zaten. Sür bir tane.
Gitmem lazım.
Daha sonra e, beyaz fili A dörde gel. Oradan bir şey oluyor.
Onun yerine şeye geliyorum diyor.
Heh, tamam, o da güzel. Güzel.
Böyle.
Gördü ya.
O kadar kolay olmamalı. <laughs> Böyle biri
Gördü gördü onu. Ha, oraya gel. Gel gel gel. Emre, biraz süre sıkıntımız var. Biraz hızlı oyna. H beş sür, H beş. Şahtan yardır şah tarafına.
Şu mu?
Piyon piyon.
Başka neresi ya? Yok.
Aynen oraya. Aynen.
Değil mi?
Sür onu, iki, iki tane sür.
Böyle bir şey.
Tamam. Hızlı oyna. Şahı oyna.
Hmm, burada buraya tamam. Gel.
Orayı açma ya. Şahın yönünü açıyorsun.
Böyle
Aa, filine vuruyor. Vurdu. Al. Piyonunu al fil. Atını. Vezir boşta değil. Boşta değil vezir. Al. Piyon alacak zaten. Vezir al, almayacak. Aa, aldı. Hayır hayır. A'ya gel. A'ya. A beş. Fil A beş. Fil A beş. Evet.
değil.
İstesin ya. Alamaz ki. Şahı gel şimdi. Şahı, şahı oraya gel hemen. Şahı hemen oraya koş. Hemen oraya koş. Piyonu sür piyon. Ah.
Ah,
Oradan bir şey yapamaz ya. Sen merak etme. Sür. Tamam. Tamam, bir şey yapamaz şimdi. Koş şimdi. Şahı koş şimdi. Koş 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 koş. Al al. Fil al. Piyonu aldı. Al, alsana atını.
yok.
Niye almadın?
Ya ben bu şeyi alamıyorum ya.
Nasıl alamıyorsun?
Alayım. Baksana.
Abi ne yaptık ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
Abi gelemiyorum ki.
Tamam, arkaya sark. Haşı al haşı. Çok iyi. Bence iyi yaptık ya. Atını da oynayamıyor. Kaleyi oradan çıkarsan iş bitti. Kaleyi sıkıştırırsan orada iş kötü.
Hayır, nasıl vuracağız? Bir şey olmaz. Sonra direkt tekrar aynı yere oynayacağım.
<gasps> Niye pre-move yaptın? Niye almıyorsun? Emre.
Oğlum ne bileyim.
Piyonu al piyonu. Fille piyon. Ah, alamıyorsun şu an.
Ben ne bileyim.
Of.
Ana bacı söveceğim.
Bence bunu yenebiliriz. Ge- buraya getirtme. Yenebiliriz. Süreyi oyna.
Diye bir şey yok.
Süreyi oyna. Hiç hiçbir şey oynama. Süreyi oyna. Onu oynama işte. Tamam, yeniden oyna. Tamam. Tamam. Aynı yere oyna. Aynı. Zaman geçir. Çok iyi.
Lan.
Emre. Emre buldum. Fil, fil D, fil D üç oynasana bir.
Vurur olamaz mı?
Fil D üç oyna. Belki vurur.
Fil D üç. Fil D üç neresi?
Şey G üç, G üç pardon. Şahı kaç şimdi? Şahı kaç?
Bilmiyorum.
Şahı kaç? Ye onu ye. Yemeyecek mi? Al onu. Ata da vur.
Nasıl vurayım?
Vurma. Ah,
Lan yine misklik yaptım yok lan.
Piyonu süre... Tam piyonu sürebiliyorsun. Piyonu sürebiliyorsun. Piyonu sür, piyonu. Ah be. Ah be. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.